Ben burada olduğum sürece yabancı hakem yabancı hakem gelmeyecek.
Oraya bakın başkan, bana bakın.
Şimdi ben dün akşam da hakem arkadaşlarla uzun bir sohbet ettim. Ben ilk baştan beri kendi evlatlarımıza güveniyoruz. Bu maçı yönetecek çok arkadaşımız da var hakemlerin içerisinde. Biz bu kararı alırken kulüplerin talebi üzerine eğer başvurursa da karar alacağız dedik. Ama yönetim kurulunda arkadaşlar toplantıda o yetkiyi bizzat başkan olarak bana verdiler. Biz bu tartışmaların önünü kesmek için hakem arkadaşlarımızı da tartışılı konuma sokmamak için bu maçın hakemi dünya çapında yabancı bir hakem olacak. O da salı günü onun yazışmaları yapıldı, teyitleri de alındı. Tabii hakemin dünya çapında yabancı olacağını ancak söyleyebilirim. Hakem atamalarını Merkez Hakem Kurulu Başkanı yapıyor. Hafta sonu hakemler açıklanırken onu da duyarsınız.